Başlıyor ve Şubat ayından itibaren elektrikte tarifeli döneme geçiyoruz. Yani şöyle anlatıyor, kimse işin içinden çıkamamış. 1050 TL ödeyen yeni dönemde 2000'in üzerinde ödeyecek. Ama bu nasıl hesaplanacak? Herkes çılgın gibi elinde hesap makinesi anlamaya çalışıyor. Hiçbirimiz işin içinden çıkamadık. Siz çıkabildiniz mi?
Özlem Hanım, elektrik tarifesine geçmeden önce müsaadenizle biraz önceki konudan birkaç örnekle devam etmek istiyorum. Çünkü dediğiniz elektrik konusu çok önemli. 1 Şubat itibariyle bu serbest tüketici pozisyonuna geçirilen konut tüketicilerinde özellikle sabit fiyattan değişken fiyat uygulamasına geçildiğini görüyoruz ama onu birazdan anlatacağım. Öncesinde biraz önce bir kuyruk gösterdiniz. Et ve Süt Kurumu'nun önündeki İstanbul'un göbeğinde bir kuyruk. Şimdi ben bütün emeklilerimize buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Şimdi o kuyruk neden var? Neden siz kuyruktasınız? Bunu buradan açıklıyorum. Emeklilerimiz neden et kuyruğunda? Şimdi 2024 bütçesinde tarım ve hayvancılığa ayrılan toplam destek tutarı, bakın tarım ve hayvancılığa ayrılan toplam destek tutarı 91,5 milyar lira. Aynı dönemde faiz için ödenen para 1 trilyon 270 milyar lira. Yani tarım ve hayvancılığa ayrılan desteğin 13,8 katını aynı bütçeden, vergilerimizden faiz için harcamışlar. Şimdi sözde faize biz karşıyız ama. Yani dün de söyledim. Sizin devlete borcunuz varsa faiz oranı %54, devletten alacağınız varsa %24. Ama politika faizi %45. Yani şimdi biz hangi faize karşı olduğumuzu bu örnekten de tam olarak anlayamadık zaten. Tekrar söylüyorum. Eğer siz tarım ve hayvancılığa bir ülkede gıdaya ulaşım bu kadar önemliyken gıda enflasyonunda dünyanın enflasyon oranı en yüksek 10 ülkesinden 5. sıradaysanız ve vatandaşlarınız, yurttaşlarınız gıdaya ulaşamıyorsa <coughs> pardon, gıdaya ulaşamıyorsa o zaman burada bir sorun var demektir. Sizin bu sorunu çözmeniz için tarım ve hayvancılığın daha fazla desteklenmesi gerekir. Çiftçinin para kazanıyor olması gerekir. Üretiminin desteklenmesi gerekir. Ama tercihler ortada. Bakın tekrar söylüyorum, aynı bütçeden 2024 yılında toplam tarım hayvancılığa 91,5 milyar harcarken faize 1 trilyon 270 milyar lira para harcamışız. 13,8 katı. Böyle olduğu sürece et kuyruğu da görürüz, süt kuyruğu da görürüz, yumurta kuyruğu da görürüz. Çünkü tercihler maalesef nereden yana olduğunu gösteriyor. Bütçenin tercihleri bize aslında iktidarında neden ya da nereden, kimden yana olduğunu gösteriyor. Şimdi Bu örnekten sonra emeklilerimiz kuyruğa giriyor. Avrupa'daki emeklilerin girdiği kuyruklar tiyatro kuyruğu, sinema kuyruğu, konser kuyruğu. Bizim 30 yıl prim ödemiş emeklimizin girdiği kuyruk sabahın 5'inde et süt kuyruğu. Böyle bir şey olabilir mi? Yani yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş milyonlarca emekliye 14.469 lirayı reva göreceksiniz.
Maalesef.
Sabah et süt kuyruğuna girmeyi reva göreceksiniz. Ama biz 16 çeyrektir büyüyoruz. Büyüyün. Büyüyün. Bu büyümeden dar gelirli payını alıyor mu? Hayır. Bu büyümeden emekli payını alıyor mu? Hayır. Bu büyümeden asgari ücretli işçi, emekçi payını alıyor mu? Hayır. Bu büyümeden yine o iltimaslı %20'lik kesim payını alıyor. O yüzden büyümenin toplumsal refaha direkt bir yansıması olmuyor. O yüzden biz bu kuyrukları görmeye devam ederiz. Şimdi yine devam edelim. Bakın hep söylüyoruz Özlem Hanım, kaynak çok ama kaynak tahsisinde ve ülkedeki maalesef suistimale açık riskli alanların fazlalığından kaynaklı kaynakların heba edilmesinde bir sorun var. Bakın şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bunları sabah gelirken kırtasiyeden aldım. Zarf bunlar. Zarf. Bildiğiniz zarf. 1 lira. 1 lira bu zarf. Bugün aldığımda. Bakın bugün aldığımda 1 lira. Toptan alsak 75 kuruşa, belki 50 kuruşa bile alabiliriz bu zarfları. Niye gösterdim bunu biliyor musunuz? Biz burada haftalardır Yunus Emre Vakfı'nın aslında kamuoyuna yansıyan haberlerde de nasıl soyulduğunu, vatandaşın oradaki vergilerinin nasıl çarçur edildiğini söylüyoruz, anlatıyoruz. Yunus Emre Vakfı 2007'de Yunus Emre Enstitüsü kurulduğunda herhangi bir merkezi yönetim bütçesinden pay ayrılmamışken, vergilerimizden pay ayrılmamışken ne dedik biz? 2021'den itibaren merkezi yönetim bütçesinden pay ayrıldı. Ne kadar? 2021'de 19 milyon 250 bindi. 2024'e geldiğimizde 1 milyar 554 milyon. Bakın 1 milyar 554 milyon lira para aktardık vergilerimizden, bütçeden Yunus Emre Vakfı'na. 4 yıllık artış oranı %5975. Bu ülkede hiçbir dar gelirlinin kazancı bu kadar artmadı. Hiçbir garibanın kazancı bu kadar artmadı 4 yılda. Aktardık. Sadece 4 yılda merkezi yönetim bütçesinden aktardığımız tutar 3 milyar TL. 3 milyar. Şimdi bu zarfla ne alakası var? Bakın. Bir ülkedeki eğer siz yolsuzluğun, suistimalin önüne geçmezseniz yoksulluk olur işte. İşte yoksulluk o sebeple var. Bakın bu zarfın tanesi dedim ki 1 lira. Bugün 3,5 yıl önce kamuoyuna yansıyan haberlerden söylüyorum bunu. 3,5 yıl önce bu zarfları aynı vakıf tanesi 12 lira artı KDV'den almış. 12 lira artı KDV'den yaklaşık 13-14 liraya.
Siz 1 liraya mal edeceğiniz bir ürünü vatandaşın vergilerini çarçur ederek 12 lira artı KDV alırsanız evet bu ülkede yoksulluk sorunu olur. Olmaya da devam eder. Siz kamu ihale mevzuatını 200'ün üzerinde değişiklik yaparsanız, açık ihale bundan 10 yıl değil 7 yıl önce %75'lerdeyken şimdi %41'e kadar düşmüşse o zaman bu ülkede yoksulluk olur. Siz yanılma payı diye %97 bir payla garanti ödeme yaparsanız 1 milyon 300 bin garanti yolcu garantisi verip 36 bin yolcu geçer. Geri kalanını bu ülkenin vergilerinden, hazinesinden öderseniz bu ülkede yoksulluk olur. Bu ülkede et kuyruğu bitmez. Bu ülkede kuyruklar, patates, soğan, tanzim, satış çadırları bitmez. Kuyruk olur. Bizim derdimiz şu: bu ülkede yaratılan kaynağın doğru, verimli, etkin harcanması ve eşit paylaşılması. Yoksa başka bir derdimiz, başka bir sorunumuz yok. İşte bu kuyrukların olması bizi üzen şey. Bizim dert edindiğimiz şey bu ülkenin yıllarca prim ödemiş milyonlarca emeklisi, dar gelirlisi. Dün bir video izlettiniz. Bir küçücük çocuk yangından kurtulduktan sonra ambulanstaki tek aklına gelen şey hastaneye beni götürmeyin, annemin parası yok. Ya daha sözün bittiği yerdeyiz, daha ne olabilir Özlem Hanım? Daha bunun ötesinde ne yaşanabilir yani? Bir çocuk acısını unutmuş, annem kızar parası yok, hastaneye götürmeyin diyor. Şimdi bir çocuk doğduğunda şunu bilmeli. Arkamızda devlet var. Devletin olduğu bir yerde bizim devlete olan aidiyet duygumuz da böyle zaten güçlenir. Devletin olduğu bir yerde bize bir sıkıntı gelmez. Bunun yanında toplumsal dayanışma olur diye aslında bunu bilmesi gerekirdi. Ama maalesef biz bunları kaybettik. Aidiyet duygumuz da zayıfladı. Tekrar söylüyorum, bu ülkede özellikle yoksulluğun sebebi maalesef ve maalesef son dönemde de kamuoyuna yansıyan haberlerde gördüğümüz üzere yapılan bazı usulsüz, riskli işler ve işlemler. İşte söylüyorum, zarfın tanesi 1 liraydı. Kaç liraya alınmış? Kamuoyuna yansıyan haberlerde gördük bunu. 12 lira artı KDV alınmış. Bu milletin vergisini çarçur ederseniz böyle işte bu ülkede yoksulluk olur. Şimdi dönüp gelelim. Böyle olunca ne oluyor? O bütçedeki şimdi bir havuz problemi. 3 musluk boşaltıyor, 3 musluk dolduruyor. Siz hiç havuzu boşaltan muslukları kısma gereği duymuyorsunuz. O havuzu doldurmak için hemen vergi musluklarını açalım, harç musluklarını açalım. Anca böyle dolar. Ama gider musluklarını kısmak hiç aklınıza gelmiyor. Gelmiyor. Bakın burada şunu söylemek gerekir. 7 lira olan devlet hastanesi katkı payı kaç liraya çıktı Özlem Hanım? 45 liraya.
Pardon, şehir hastanesi eğitim araştırma ve tıp fakültelerinde 7 lira olan muayene katkı payı 45 liraya çıktı.
20, evet, 45 lira.
Devlet hastanesinde de 2 liradan 20 liraya çıktı. Çıkar. Çıkar. Niye çıkar? Çünkü yok. Para, vatandaşın vergisi etkin ve verimli bu anlamda kullanılmıyor maalesef. Biraz önce verdiğim bir tane örnek. Bakın tekrar söylüyorum, kamu ihalede toplam kamu alımları, mal ve hizmet alımları, devletin, kamunun mal ve hizmet alımlarında şeffaf, rekabetçi olan açık ihale bundan 7 yıl önce %75 iken toplam alımlarda şimdi %41. Bu riskli bir hale gelmiş demektir. Bu suistimale, yolsuzluğa açık hale gelmiş demektir. Böyle olduğu sürece bizim kaynak arayışımız bitmez. Şimdi her gün başka bir zama uyanıyoruz. Döndük 1 Şubat'ta elektriğe örtülü bir zam göreceğiz. Çünkü biz ne dedik? Sayın Deniz Yavuz Yılmaz da gayet güzel açıklamış. Sabit fiyat uygulamasından değişken fiyat uygulamasına geçiliyor 1 Şubat'ta. Ki biz bunu birkaç ay öncesinden kademeli tarifeye geçilecek ve zam gelecek. Aslında örtülü bir zam gelecek. Ha bunun sebebi de şu, yine bu ekranlardan söyledik. 2024 yılında elektrik üretim AŞ'ye verilen görev zararı 200 milyarı buldu. 200 milyara yakın bir görev zararı verildi. Ve biz dedik ki bu görev zararı sürdürülebilir değil artık. Çünkü sadece buraya görev zararı ödemiyoruz. Birçok kamu iştirakine bu anlamda görev zararı ödüyoruz. Ve bizim bütçe açığımız 2 trilyon 106 milyar oldu. Bu sürdürülebilir değildi. Bu nedenle burada bir uygulamaya gidilecekti dedik ve gidildi. 1 Şubat'ta Sayın Deniz Yavuz Yılmaz'ın da hesaplamasıyla örneğin 1049 lira gelen faturası, elektrik faturası, toplam faturası 1049 lira gelen vatandaş 1 Şubat'tan sonra bu kademeli tarifeye geçtiği için 2057 lira ödeyecek. Baktığınızda bir kat daha fazla para ödeyecek. Şimdi bu kimi etkileyecek yine? Yani bu elektrik faturası özellikle konutlarda 1049 lirayı geçtiğinizde 2057 lira ödemek yine yurttaşı etkileyecek. Yurttaşın cebinden daha fazla çıkacak. Ama işte bu vesileyle devletin o sübvansiyonlu elektriği için görev zararı, ödediği görev zararı azalacak belki. Biz de yıl sonunda belki bakacağız. Evet, bütçe açığı biraz daha azalmış. Ama açığı kapatırken nereden tasarruf edildiği çok önemli. Bakın açık kapatılırken nereden tasarruf edilmiş, kimden tasarruf edilmiş? Yani kamu harcamalarında bir gram geri adım atmamışken vatandaştan bu tasarruf yapıldıysa işte sonuç bu.
Bizden.
Elektrik faturalarında ayrıca bu 1 Şubat'ta bundan sonra önümüzdeki aylarda bu kademeli tarife daha da aşağı ineceği için belki faturası 500-600 lira geleni de artık yavaş yavaş etkileyerek onların da 1000 liraya çıkmasına, 1100 liraya çıkmasına sebep olacak. Yani vatandaş için biz 2024 yılının Aralık ayında bu ekranlardan birlikte söyledik.
2025 yılı çok daha zor geçecek 2024 yılından ki köprü, otoyol zamları, kademeli elektrik tarifesine geçişle dolaylı bir örtülü bir elektrik zammı, muayene katkı payları bitmeyecek. Çünkü 2025 yılı için çok vergi, düşük maaş, daha fazla kemer sıkma, daha az sosyal yardım yılı 2025 yılı. Gerçekten tüm yani nasıl hazırlıklı olunur inanın bilemiyorum ama artık hazırlıklı olmak gerekir. Bundan sonra gelecek zamlara, artışlara.